şüphesizdir ki bir gün hakikat parıldayacak. Azatlık esasını, Birleşmiş Milletler prensibini ve insan haklarını tutan taraf alıp gelecektir. Bu galibiyet güneşi, Kızıl istiklal zulmü altında inleyen aziz vatanımızda 1918-28 Mayıs günü yeniden doğacaktır. Buna dakiyen şüphe etmeyiniz vatandaşlar. Üç renkli istiklal bayrağını Göçlerinde gezdiren buradaki veten ailesi bizlerden, orada her cüre korku ve tezgid altında dertleri istiklal eşkıyla çırpınan azadlık ailesi sizlere candan selamlar gönderir. 28 Mayıs istiklal kurbanlarının aziz ruhları huzurunda hürmetle eğilir ve her iki tarafı birleştiren milli böyük hasreti şairin beytiyle dile getiririm. Sen bizimsen, bizimsen, durdukça bedende can, yaşa, yaşa, çok yaşa, ey şanlı Azerbaycan.